Annem.
Kum.
Evet annem. Evet, biz Elsa ile açılışımızı yapıyoruz. Çünkü bugün Elsa ile kum boyama yapacağız. Evet. Yaşasın.
Çok.
Evet arkadaşlar, arkasında tarifi var ve biz bugün sizinle birlikte Nisoş'la e, kum boyama yapacağız. Biraz zorlanabiliriz çünkü Nisa biraz bu konuda sabırsız olduğu için.
Kum. Kum.
Bakalım bizi bugün neler bekliyor kum boyamada. Elsa ve Anna'yı kum boyamasını yapacağız.
Anne.
Evet, açıyoruz. Arkadaşlar ben de sizle birlikte açtığım için her şeyi yeni öğreniyorum. İçinden e, bu şekilde boyalarımız çıktı ve cımbızımız rahat çıkartalım diye büyük ihtimalle. E, bir saniye, bir de kum boyama kartlarımız var içinde. Evet, açtık. E, bir tanesi Anna ve Elsa, bir tanesi sadece Elsa. E, hangisini yap? Evet arkadaşlar, Elsa ve Anna'dan vazgeçip sadece Elsa ile geldim karşınıza. Önce koyu renklilerden başlıyorum. Yani e, kenarları kırmızı olduğu için ben kırmızıyı dökmek istiyorum kenarlarına. Ki koyu renkliler sonra e, bir önceki denememde çünkü koyu renkliler açık renklilerin üstüne geldiği için e, hoş şeyler olmadı. <laughs> Hoş görüntü veremedik. O yüzden çekemedim zaten Elsa ile Anna'yı. Çektim ama dediğim gibi e, çekmiş olmak için e, karşınıza gelmek istemedim. Sonuçta siz de bizi izliyorsunuz. Bu bitti bu arada. İki tane koymuşlardı kırmızıdan. O yüzden şanslıyız biraz. Ee, öyle kırmızıdan iki tane koymuşlar. Şöyle dökelim, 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 dökelim. Tabii çalıştığınız ortamın kum boyama da çok önemli arkadaşlar. Dağınıklık, yayıntı. Sonuçta bu kumlar her yere döküldüğü için ee, şöyle, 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 şöyle. Bakın olmayan yerlere hemen gözümüze değdiriyoruz. <laughs> Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hmm. Şöyle her tarafını, her tarafına dökelim. Olmayan yerimiz kalmasın arkadaşlar. Sanırım bir de dudağında kırmızı kullanacağız. Dudağını da açalım. Hazır elimiz kırmızıya değmişken kırmızılık her şeyi yapalım arkadaşlar. Başka yok sanırım. Öyle durun. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Evet, bakın güzel oldu. Yalnız şuraya biraz daha <laughs> lazım. Şöyle yapalım. Evet. Muhteşem. Evet arkadaşlar. Oralar tamam. Şimdi siyah kısımlara gelelim. Çünkü siyah da aslında siyah kırmızıdan daha koyu. Ben niye öyle bir şey <laughs> yaptım da ilk kırmızıyı başladım. Neyse, kırmızıyı birazcık çizdik. O yüzden oraya biraz hemen kırmızı ilave etmem lazım. Ama şunu önce bir çıkartalım şöyle Elsa'nın saçlarını. Şuraya hemen kırmızı boya. Allah'tan şurada vardı hemen. Tamam, ilave ettikten sonra şimdi siyahımızla Şu açtığımız yerlere dökelim, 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 dökelim. Aslında eğlenceli bir şey arkadaşlar. Etkinlik olarak da, aktivite olarak da e, hem vakit geçirici hem de güzel böyle <laughs> oluyor bence. Böyle hızlı hızlı yapıyorum ben sizin için. Ee, sizi de çok oyalamak istemiyorum. Hemen sadede gelmek istiyorum. Gerçi YouTube videolarında bir tık daha böyle şey diyorlar, hani uzun tutun videoları falan filan diye. Ama ben e, siz abonelerimi sıkmaktan yana değilim. Abonelerimi diyorum, inşallah abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Umarım yani. Bekliyorum abone olmanızı. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarıma yorum yapabilirsiniz. Ne istediğinizi, bir sonraki videoda ne istediğinizi söyleyebilirsiniz bana arkadaşlar. Hmm, hepiniz için bir video hazırlayabilirim. Mesela bir sonraki videomuz sanırım eleballerden olacak. Öyle e, Barbie de olabilir arkadaşlar aslında. Barbie ve eleballer. Barbie'miz şu anda elimizde çok var ama açılmış durumda. O yüzden ben açılmış Barbie'ler yerine size açılmamış Barbie'ler açmak istiyorum. Yeni Barbie'lerle karşınıza çıkmak istiyorum. O yüzden bir tık daha böyle ağırdan alıyorum Barbie meselesini arkadaşlar. Ee, açılmamış üç tane lolumuz, Eleval surprise, surprise'ımız var. Onun, onlarla gelebilirim karşınıza. Başka bilmiyorum artık yani yeni sürprizler olabilir ama bunların hiçbirini kaçırmamak için benim de hani çok önem verdiğim abone olursanız e, kanalıma ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı ben bu kalan yerleri de sizi çok da fazla oyalamadan e, bitirmek istiyorum. O yüzden siz bunu beklerken ben hızlıcana sizi çok uzun süre bekletmemek için e, hemen videomu bitirip karşınıza geliyorum. Ve son olarak arkadaşlar beyazla her yerine dökelim, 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 dökelim her yere. Ten rengi olmadığı için dediğim gibi sadece beyaz kullanabileceğim. Ve dediğim gibi sondan başa doğru, koyudan açığa doğru gittik arkadaşlar. Tabii ki de her yer beyaz olacağı için bir tane yetmeyecek. Beyazdan üç tane koymuşlardı. O yüzden e, hemen bir tane daha açalım. Ve şöyle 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 her yere serpe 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 videomuzu bitirelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomda bir sonraki videolarımda neler görmek istediğinizi yazarsanız ben de size ona göre dönüş yaparım ve Elsa bitti. Yani fena olmadı arkadaşlar. Ne dersiniz? Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basın ve kanalıma lütfen abone olun. İyi günler. Sizi seviyorum.